Önemli tarihsel bir süreç. Orta Doğu'daki şu son yaşanan gelişmelere baktığımızda da bu demokratik toplum ve barış çağrısının ne kadar kıymetli bir döneme denk geldiği ve ne kadar önemli olduğunu anlayabiliriz. O nedenle benim öncelikli önerim bütün canları, bütün dostlarımızı, yoldaşlarımızı, arkadaşlarımızı ve gerçekten demokratik, özgürlükçü, eşitlikçi bir gelecek arzulayan herkesi meselelere çok büyük bir pencereden bakmaları ve bu tarihsel momenti doğru anlayacak bir yerde durmaları. Öncelikle bunu önermek istiyorum. Çünkü e, görüyoruz e, işte e, Gazze'de yaşananları biliyoruz. İşte IŞİD'in son on beş yıldır bütün Orta Doğu'da yaşatmak istediği Şengal'den başlayıp Kobani kapılarına kadar dayanan ve orada durdurulan IŞİD katliamına ama hala tehlikenin geçmemiş olduğunu bilerek unutmadan e, bu sürece bakmak ve son olarak da birkaç gündür İsrail-İran çatışması üzerinden e, ortaya çıkan bu büyük e, kaos ortamını e, düşünerek sürece bakmak ve anlamlandırmak gerekiyor. O nedenle yani bazı kavramlar, bazı kelimeler üzerinden hani bağlamından kopartılarak farklı anlamlar yüklenerek yürütülen tartışmaları ben bir kere çok yüzeysel buluyorum. Belki bir kısmı kasıtlı, bir kısmı bu büyük fotoğrafın içerisinde kendisini doğru yerde konumlandırmak ve doğru bir çıkış yapmak konusunda motive etmeden işte bu abartılı ve kasıtlı yorumlara kulak kabartmanın bir ürünü olduğunu düşünüyorum. Öbür türlü ben e, Sayın Öcalan açısından da, e, Kürt Özgürlük Hareketi açısından da, Kürt Siyasal Hareketi açısından da e, Alevilikle kurdukları e, çok güçlü bağların e, ve e, ortak mücadele geçmişinin e, perspektifinden meseleye bakmamız gerekiyor. Yani e, Aleviliğin e, demokrasi ve özgürlük mücadelesinde, insan hakları mücadelesinde, Kürt sorunun çözümü konusunda durduğu yerde, eşit yurttaşlık mücadelesinde o kadar büyük emeği, o kadar büyük ortaklıkları, o kadar beraber yürüdükleri yol var ki e, hani böyle bir e, kavramı cımbızlayarak tarif etmenin e, haksızlık olacağını, en başta biz Alevilere büyük bir haksızlık olacağını düşünüyorum. Kendi emeğimiz var. Kendi mücadelemiz var, kendimizin yürüttüğü bir süreç var, kendi tarihimiz var. Yani bu ortak mücadele içerisinde kendi tarihimiz var. En başta bize haksızlık olur. Ve orada kastedilen on dokuzuncu yüzyıl, yani insan en azından vicdani olarak şuradan bakar, Aleviliğin kadim bir inanç olduğunu, büyük bir tarihsel geçmişi olduğunu biliyoruz. Biz yaşıyoruz, bizim yolumuz, biz o yoldan geldik.
Yani bu hak yolculuğunu e, yüzyıllardan beri, bin yıllardan beri yürütüyoruz. Biz o yolun yolcuları olarak kendi tarihimizi on dokuzuncu yüzyılda yapılan kimi siyasi atraksiyonlarla özdeşleştiremeyiz. Yani Osmanlı'nın son döneminde gelişen Türkçülük akımının aynı zamanda inançlar üzerinde nasıl bir etki yarattığını ve bu inançları kullanarak Türk ulus devletini inşa etmek için bazı manipülasyonlara girdiğini görüyoruz. Orada kastedilen şey bu. Yoksa Aleviliğin kendisiyle, Alevi inancıyla, bu hak yoluyla, yani hakkı insanda arayan bu büyük felsefeyle Kürt siyasal hareketinin de Sayın Öcalan'ın da defalarca dile getirdiği, yazdığı, çizdiği, söylediği o kadar büyük bir pozitif külliyat varken orayı bir anda unutup buradan bir negatif algı yaratmak gerçekten bir yanıyla saflık ama bir yanıyla da bazılarının özel olarak, politik olarak tercihi diye düşünüyorum. Ve biz canların, Alevilerin buna düşmemesi gerektiğini ifade etmek istiyorum. Bu anlamda Dersim katliamına yönelik yapılan çok büyük değerlendirmeler, çok büyük araştırmalar, yazılmış külliyatlar var. Seyit Rıza'nın devrimci direnişçi çizgisine atfedilmiş çok büyük önemler var. Ki burada da yine bu özellikle takdir edilerek vurgulanıyor.
Vurgulanıyor.
Ve çok net bir cümle olarak işte son anında teslimiyet dayatılırken ben sizin hilelerinizle baş edemedim, bu bana ders olsun ama ben de sizin önünüzde boyun eğmedim, bu da size dert olsun. Ve bu anlamda Dersim meselesini bir dert olarak tarihe bırakmıştır. Biz onu çözeceğiz. Bu Dersim katliamının nasıl büyük bir acı, nasıl büyük bir travma olduğunu, nasıl büyük bir katliam olduğunu görüyoruz, biliyoruz. Bu toplumu kendi ayakları üzerine, kendi değerleriyle yaşayacağı geleceğe taşımak iddiası taşıyan bir metin var. Buradan bir büyük bir takdir var. Bu direnişçiliğe çok büyük bir takdir var. Orada aslında e, kastedilen e, belki hani işte bu e, bazı çevrelerin kullandığı, manipüle ettiği ve üzerine e, ne denilebilir kendi provokatif söylemlerini inşa ettiği şey aslında genel bir siyasal, tarihsel değerlendirme. Bu sadece Kürtlerle de ilgili değil, sadece Alevilerle de ilgili değil, sadece Sünnilerle de. Hani oradaki bazı isimlerin e, zikredilmesi ve onların torunları denmesi aslında bir başka genellemeden bahsediliyor. Yoksa ne birebir Seyit Rıza'nın torunları kastediliyor, ne Dersim'deki e, bazı aileler kastediliyor. Böyle bir şey değil orada kastedilen. Büyük siyasal ve sosyolojik bir değerlendirme.
E, yani bütün toplumların yaşadığı bir e, iç ihanet sorunu var. Biz bunu aslında o kelime söylenmeden kendi değerlendirmelerimizde, hele hele Dersim özgürlüğünde, Dersimlerin o kadar çok sorguladığı bir konu ki.
Milis kavramı temel problemimiz.
Evet, yani der, biz Dersimliler, biz Aleviler bu iç ihanet meselesini çok derinlemesine tartışıyoruz, konuşuyoruz, çözmek istiyoruz, üzerinde kitaplar yazıyoruz, araştırmalar yapıyoruz, sosyolojik değerlendirmeler yapıyoruz, siyasal değerlendirmeler yapıyoruz. Yani bu gerçeğin böyle bir çarpıcı kavramla ifade edilmesi daha fazla etki yarattı belki. Ama böyle bir realite var bütün toplumlar açısından. Buradaki değerlendirme e, kesinlikle ve kesinlikle ne Dersim'le, ne Alevilikle, ne Seyit Rıza'yla, e, ne de bu direnişçi gelenekle zerre kadar alakası olmayan, tam tersine onu takdir eden ama e, bu iç ihanet tartışmasının da önemli bir konu olduğunu, bu tarihsel süreçte de e, bunu iyi görmemiz gerektiğini e, ve bugün eğer bir sonuç almak istiyorsak birlik olmamız gerektiğini, bu bazılarının egemenlerle işbirliği yaparak bu süreci boşa çıkartmaması gerektiğini ifade etmek üzere kullanılmış bir değerlendirme. Çözüm masası kurulmak zorunda kaldıysa bu bizim mücadelemizin bir sonucudur. Ve bu tarihsel mirasın üzerine inşa edilmiş bir sonuçtur. Buradan bakmak ve değer biçmek lazım. Ve ben bu şeyi gerçekten çok değerli buldum. Hani e, şimdiye kadar Kürt önderler, liderler e, son sözlerini hep idam sehpasında söylediler. İlk kez tarihsel olarak biz son sözlerimizi bir masada söyleme imkanı açığa çıkardık. Bu halkın mücadelesi bunu açığa çıkardı. Bu tarihsel direniş çizgisi bunu açığa çıkardı. Artık gizli tarihimizi, örtük tarihimizi açığa çıkarıp gizlemek zorunda olduğumuz kimliğimizi yok sayılma, ötekileştirilme halini aşabilirsek, varlığımıza bir anlam biçilebilirsek, kabul edilirse, tarih sahnesinde böyle yer alabilirsek o zaman yaralarımız sağalır. Yani o direnişe verilebilecek cevap budur. Bu anlamda ben son derece kıymetli ve değerli buluyorum. Bizim de tartışmalarımızı buradan yürütmemiz gerekiyor. Kendimizi de içine katarak, kendi emeğimizi de görerek, kendi mücadele tarihimizi de görerek biz yani ayrıksılaşmak değil, kendi tarihimizi de beraber bu mücadelenin bir parçası olarak ortaya koyarak daha iyi kazanmak daha demokratik olanı, daha eşitlikçi olanı, daha özgürlükçü olanı kazanmak üzere bir duruş sergilemeliyiz bu tarihsel momentte. Eğer sen kaderini belirlemek istiyorsan, geleceğini belirlemek istiyorsan seyredemezsin. Bir kere oyuncu olman lazım, fail olman lazım. Bir e, faaliyet içerisinde olman lazım ve e, kendi emeğinle kendi geleceğini kurma konusunda kendini, kendi iddianı ortaya koyman gerekir. E, o nedenle benim öncelikli olarak bütün canlara, e, Alevi yoldaşlarımıza şunu söylemek istiyorum. Bir kere biz seyirci değiliz. Eğer bir gelecek kuruluyorsa, eğer bazı şeylere karar verilecekse biz onun içinde tam da ortasında olmalıyız. Bekleyen, seyreden, hele bakalım ne olacak diyen ya da sitem eden, işte sadece eleştiren, sadece taleplerini söyleyen değil, kendimizi işin tam ortasına koymalıyız. Bu mücadelenin bir parçası olmalıyız. Ne istiyorsak, nasıl yaşamak istiyorsak, nasıl bir gelecek kurmak istiyorsak biz buradayız demeliyiz. Egemenlere teslim olmuyorum diyen bir duruşum var. Sizi öncülük etmeye de hazırım ama siz varsanız ben öncülük edeceğim. Siz yoksanız ben nasıl öncülük edebilirim? Mesele burada. Şimdi e, o anlamda e, gerçekten hani Aleviler bu barış mücadelesinin, bu bir mücadeledir. E, yani bir diyaloğun başlaması, bir e, işte masa metaforu üzerinden bakarsak bir masanın kurulmuş olması, konuşuluyor olması, bütün sorunlar çözülmüş de e, hemen bize deklare etsinler, biz hepimiz yarın sabahta özgür olalım demek değil. Bu yolu şimdi yürüyeceğiz. Yani e, devlette, iktidarda, e, egemenlerde hani tamam konuşalım demişler. Konuşuyoruz. Fakat konuşurken biz de hep beraber toplum olarak konuşmalıyız. Yani sokaklar konuşmalı, cemevleri konuşmalı, mahallelerimiz konuşmalı, köylerimiz konuşmalı, sivil toplum örgütü konuşmalı, kadınlar konuşmalı, Alevi canlar konuşmalı. Biz konuşmalıyız ki o da orada bir nihayete bağlanacak yer olsun. Yani onun için kendimizi kendimizi bu işin sahibi olarak görmeliyiz. Hem vicdanen böyledir, hem ahlaken böyledir, hem de reel olarak böyledir. Yürütmediğin bir mücadeleden sonuç alamazsın. Yani bu yükselen milliyetçi dalgaya karşı kadınların ortak paydada buluşması ve daha Demokratik bir e, toplumsal kamunun oluşmasında e, önemli bir rolü olabilir. Bu politik bir misyondur ve biz kadınlar bundan kaçınamayız. Çünkü e, gerçekte de görüyoruz ki milliyetçilik aynı zamanda bir erkeklik ideolojisidir. Hani daha güçlü olanın daha zayıf olanı ezmesi bir erkeklik e, motivasyonudur ve milliyetçilik bu anlamda e, öteki yaratan ve ötekiler üzerinde egemenlik kuran, e, kimlikler üzerinde hiyerarşi kuran bir yaklaşım olarak e, erkeklik ideolojisidir. Bu anlamda kadınlar e, politik olarak bunu sorgulamak, bunu değiştirmek, dönüştürmek, toplumdaki bu ötekileştiren, ayrıştıran, kimlikler üzerine hiyerarşi kuran alanı çözme konusunda politik bir misyon oynayabilirler, oynamalılar. Biz demokratik bir toplum kurmak istiyoruz. Yani herkesin kendi kimliğiyle, kültürüyle, farklılığıyla, yaşam tarzıyla, inancıyla özgür ve eşit olduğu bir gelecek kurmak istiyoruz. Bizim gerçek barış dediğimiz mesele bu. Bu gerçek barışa ulaşabilmek için de kendimizi de içinde görmeliyiz. Yani bu hani bizim dışımızda bir şey değil. Benim de barışa ihtiyacım var bu anlamda. Alevilerin de barışa ihtiyacı var. Kadınların da barışa ihtiyacı var. Ezilenlerin de, işçilerin de, emekçilerin de hepimizin barışa ihtiyacı var. Yani daha demokratik, daha özgürlükçü, daha eşitlikçi bir toplumsal yapıya, siyasal sisteme benim de ihtiyacım var. Gerçek barış bu. Bu anlamda hepimizi içine katan bir söz olduğu için barışa ihtiyacım var şeyini, sloganını tercih ettik. Ya da kadınlar olarak mesela en çok konuştuğumuz şey kadına yönelik şiddet bu kadar tırmandı, bu kadar gerçekten pervasız ve vahşi bir hal aldıysa savaşın ve şiddetin kanıksanması, ötekine şiddet uygulamanın meşrulaşmasının bunda payı çok yüksek. Bu dünyanın başka bölgelerinde de, de yaşanmıştır. Yoğun savaş çatışma ortamlarında bu kışkırtılmış erkeklik çok daha büyük bir motivasyon kaynağına ulaşıyor ve kadına yönelik şiddet artıyor. Dünyanın her yerinde böyle. Şiddet sarmalının içerisinden e, e, Aleviler olarak, kadınlar olarak, emekçiler olarak, gençler olarak yaşamaya çalıştık. Kendimizi var etmeye çalıştık. O nedenle her birimizin, her birimizin gerçekten e, kimliği, konumu, sosyal konumu, inancı ne olursa olsun her birimizin tek tek barışa ihtiyacı var. Benliğimizi ilgilendiren bir konudur. O nedenle biz bu işin tam ortasındayız.
E, ve en çok emek vereni, en çok mücadele edeni biz olmalıyız. Çünkü en çok derdimiz bizim varsa dermana da en çok ihtiyacı olan biziz. Kendimizi ortaya koymalıyız. Örgütlü olmak, yan yana durmak, beraber olmak ve kendi geleceğinin, kendi öz savunmasını, güvenliğini almak son derece kıymetli. Bir. İkincisi, Şam'da yeni bir rejim inşa etmek istiyorlar. Bütün uluslararası aktörler, küresel aktörler, bölgesel aktörler işte şeyi H T Ş liderini oraya koydular ve o on, herkes ona bir şekilde tesir ederek orada yeni bir iktidar inşa etmeye çalışıyorlar. Alevilerin, Suriye'deki Alevilerin yapması gereken oradaki demokratik, özgürlükçü özü koruyan güçlerle yan yana durmak, beraber olmaktır. Suriye'nin tüm demokratik güçlerinin el ele verip Şam'da cihadist, katliamcı bir rejimin inşa edilmesini durdurmak, orayı değiştirmek, dönüşüme uğratmak ve demokratik güçlerin ittifakıyla Suriye'nin geleceğinde kendilerini aktör olarak ortaya koymaktır. Ve ben bunun başarılacağına da inanıyorum. O katliamları buradan bir kez daha lanetliyoruz. Bu yani Şengal'de yaşananlar Kobani'de geri çevrildi ama Lazkiye'de yeniden te- tekrarlanmaya başladı. Bunun da şu anda kısmen önü durduruldu ama bu tehlike geçmiş değil. Bu tehlikenin varlığını bilerek bu demokratik güçlerin yan yana durmasının çok kıymetli olduğunu ifade etmek istiyorum.